Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. altıncı sınıf fen dersiyle karşınızdayız. Yanımızda Maltepe Başarı Merkezi'nden Dilan hocamız var. Güzel konulara gireceğiz. Nedir hocam?
Evet, kuvvete giriyoruz artık arkadaşlar. Şu kuvvetin etkisinde neler oluyormuş bir inceleyelim bakalım. Bir cismi ne demiştik geçen yıllardan da harekete geçiren ya da durdurabilen, yönünü, doğrultusunu, büyüklüğünü değiştirebilen her türlü etkidir.
Etki dedi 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 dedi.
Dididir.
Oraya takılmayın lütfen.
<laughs> Evet. Kuvveti biz hangi aletle ölçüyorduk? Dinamometre. Yönlü bir büyüklük arkadaşlar. Yani bunun işte doğuya doğru olabilir, batıya, kuzeye, güneye. Hatta şuradan hocam yönleri de belirtelim şimdiden. Bizim fen, fen dersinde kullandığımız dört tane yönümüz var.
Doğu, batı, kuzey, güney.
Doğu, batı, kuzey, güney. Evet, bütün aslında kuvvet olayları bu yönler üzerinden yapacağız. F harfiyle gösterdiğimizi biriminin de dikkat edelim, Newton olduğunu unutmuyoruz.
Newton.
Peki bu kuvvetin temel özellikleri neler? Temel aslında dört büyük öz şeyi var. Bir tanesi büyüklüğü, yani onun şiddeti, ne kadar güçlü uygulandığı gibi düşünebilirsiniz. Matematiksel olarak ölçülen değeri. Mesela diyoruz ki işte bir kuvvet uyguluyoruz. on Newton. Yani on oradaki onun nesi oluyor?
Hı hı.
Büyüklüğü oluyor. Yön olarak da ne dedik? Ya doğu, ya batı, ya kuzey, ya güney. Hangi yöndeyse onu söylüyoruz. Doğrultu dediğimiz çok önemli. Dikkat edelim. Kuvvetin yönünü buldunuz ya. Tam tersi yönü birlikte söylüyorsunuz. Mesela doğu yönünde mi dediniz? Doğu, batı.
Doğu batı yönünde.
Heh, doğu batı yönü demiyoruz artık ona, doğu batı doğrultusu diyoruz.
Doğu batı doğru.
Başlangıç noktası da kuvvetin tam uygulanmaya başlandığı nokta. Evet, bakın heh, elinize uyguladığınız nokta. Şimdi aşağıda vermiş aslında. Benim bir kuvvet değerimi vermiş. Bakın burada aralıklarla gösterilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hatta şu okun ucuna kadar alırsam sekiz. Her aralık kaç Newton'a karşılık geliyor oluyor hocam?
bir Newton.
bir Newton. Peki başladığım noktam neresi? Tam şöyle işaretlediğim nokta. Yönümüz nereye doğru?
Doğru.
Doğuya doğru. Başlangıcım burada doğu yönünde sekiz Newton'luk bir kuvvet uygulamışım. F eşittir ne diyeceğim? sekiz Newton.
Doğrultusu doğu batı yönünde.
Doğu batı. Evet. Doğru.
Doğrultusunda.
Hı. Şimdi hadi bakalım bunları bir bulalım. Mesela bir cisim vermiş. Ne yapmış? on beş Newton'luk bir kuvvet uygulamış.
Doğu.
Yönü doğu. Çok güzel.
Doğu batı.
Heh, doğuyu buldunuz. Tersini birlikte söylüyorsunuz. Doğu, batı doğrultusu.
on beş Newton.
Şiddeti de on beş Newton.
Hapşıracağım ben. <laughs> Siz devam edin.
<laughs> Tamam. Peki bakalım mesela bir tenisçi topu ne yapmış? Hangi yönde uygulamış hocam?
Batı.
Batı bu sefer. Batı yönünde.
Doğu batı.
Heh, doğrultumuz da doğu batı. Peki şiddetimiz ne kadar?
elli Newton.
Evet, elli Newton.
Kuzey.
Hı, çok güzel. Kuzey yönünde.
Kuzey güney.
Kuzey güney diyeceğiz çünkü tam tersi yönümüz burası.
bin üç yüz Newton.
Evet.
Tabii uçak dediğin öyle on beş yirmi Newton'la uğraşmaz yani.
Tabii tabii. <laughs> Gitmez.
Hatta bin üç yüzden daha fazladır da.
Daha fazla.
<laughs>
<laughs> Siz onu ciddiye almayın. Peki kuvvetin de türleri var arkadaşlar. Mesela bunlardan biri bileşke kuvvet. İlk defa bunu duymuş olabiliriz. Bir cisim üzerine bir sürü kuvvetler etki etsin. O bütün kuvvetlerin yaptığı etkiyi tek başına yapabilen bir tane kuvvet arkadaşlar bileşke kuvvet diyoruz.
Hmm.
Aslında net yani. Bakın hepsinin toplamını tek başına göğüslüyor.
Hı hı.
Net kuvvet.
Genellikle biz bunu R harfiyle gösteriyoruz. Ve bir cisme uygulanan kuvvetler bazen aynı yönlü olabiliyor, bazen zıt yönlü olabiliyor. Hatta doğrultuları da farklı olabiliyor ama o sizi biraz aşacağı için şimdilik sadece zıt yönlü kuvvetleri olarak düşünebilirsiniz. Bakalım şimdi aynı yönlü kuvvetleri acaba nasıl bileşke yapacağız? Bir cisme bakıyorum. Hangi yön hocam şurası? Uygulanmış kuvvetler.
Doğu yönü.
Heh, doğu yönünde bir on Newton, bir de yirmi Newton uygulanmış. Peki ben bu ikisinin yaptığı etkiyi tek başına bir kuvvete yaptırmak istesem kaç Newton uygulamalı?
otuz Newton.
otuz Newton. Hangi yönde uygulanmış bu?
Yine doğu yönünde uygulayacağız.
Doğu yönünde. Heh. İşte o zaman bileşke kuvveti ne yapıyormuşum? Aynı yönde olanları kendi arasında topluyorum. on artı yirmi, otuz.
Hmm. Yani şöyle mi düşüneceğim? Şu kaleme şu parmağım beş Newton, şu parmağım üç Newton.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Par- kalem gidiyor sonuçta.
Evet. Hı.
Ama bunu yapmak yerine tek parmağıma sekiz Newton uyguladığımda da aynı şekilde gidecek.
Aynen.
Tamamdır.
Yönümüzü zaten öğrendik. Doğu batı doğrultusu dedik. Ama ne dedik? R harfiyle göstermeyi unutmayalım. Bileşke kuvvetin yönü ve doğrultusu değişmiyor arkadaşlar. Aynı yönlü kuvvetler için böyle. Peki bir de zıt yönlü olursa nasıl yapacağız? Bir cisme etki eden kuvvetler zıt yönlüyse uygulanan kuvvetlerden büyük olanını küçük olanından çıkaracaksınız. Yani F iki eksi F.
Yok. Büyük olandan küçük olanı çıkartacağız.
Hayır. Evet. <laughs> Büyük yanlış oldu.
Kelimeler ters oldu.
Evet.
<laughs>
yirmi, yani yirmi Newton'dan on Newton'u çıkarıyoruz. O zaman ne oluyor benim için bileşke kuvveti? on Newton. Ve her zaman büyük olanın yönünde çıkacak arkadaşlar. Hangisi büyük? yirmi. O zaman on Newton doğu yönünde.
Doğu yönünde.
Bu da yanlış yazılmış.
Ha, buraya yanlış yapmışlar. Tamam, bunu ben hemen düzeltiyorum. Pardon, gene yanlış yapıyorum.
Tamam. <laughs> Evet.
on Newton.
<laughs> Heh, evet.
Ben Zübeyir'i döveceğim hocam.
Tamam. <laughs> Yönümüz doğu yönü. Doğrultusu doğu batı doğrultusu. Şimdi bileşke kuvvetin yönü her zaman büyük olan kuvvetle aynı yönde ama zıtsa farkını alıyorsunuz. Aynı yönlüyse topluyorsunuz.
Harikulade dedim. Peki.
Hı hı.
Bunları da yanlış yapmışsam döverim onu.
Yok. <laughs> Şimdi biz bulacağız.
O bunları biz bulacağız.
Hadi bakalım.
Tamam. İlk önce hepsi doğu batı yönünde olduğunu görüyorum hocama.
Doğu batı doğrultulu olduğunu görüyoruz. Hı hı.
O zaman ilk önce büyük olanlar burada şu ikisini mi alacağız?
Şu kolayla mı başlayalım?
Tamam.
Ya daha küçük az olanla başlayalım isterseniz.
Tamam. Öncelikle burası her ikisi de bu taraf olduğu için aynı yönlü toplarım on bir Newton.
Aynı yönlü. Ne yapıyorduk? Çok güzel.
Şimdi bu da bunlarla aynı yönlü. Yani ittirmesine rağmen aynı yönlü.
Çok güzel. Evet.
Gene toplarım on bir, sekiz daha on dokuz Newton.
Heh.
Ama R eşittir on, pardon ne nereden geldi? on dokuz Newton ve yönü ne? Doğu.
Heh, doğu yönü. Çok güzel. Bu kadar.
Ha o zaman burada vardı da bununla bunu toplarım. Sonra hangisi büyükse diğerini çıkaracağım. Mesela şöyle mi?
Aynen. Önce aynıları toplayalım hocam. Aynı yönlüleri. sekiz var.
Bu ve bu.
dört var. Ne yaptık?
on iki Newton.
Topladık. on iki. Yönümüz nere? Doğu.
Bu taraf.
Çok güzel. Bir de tam tersi ne var?
yirmi Newton. O da bu tarafta.
O da bu taraf. Hangisi büyük?
Büyükten küçüğü çıkartacağım.
Çıkaralım.
yirmi eksi on iki.
Kaç oldu?
sekiz Newton.
Hı.
Büyükle aynı yönde. Büyük bu taraftaydı.
O zaman R eşittir sekiz Newton ve batı yönü.
Batı yönünde. Tamam, bu kadar ben.
Bu kadar.
Hepsini bana çözdürüyorsunuz siz.
<laughs> Tamam. Evet, şimdi bunu yapalım mesela. Aynı yönlüleri bir bulayım. Bakın bu aynı, bu da bununla aynı yönlü, doğu yönünde. İkisini toplayacağım o zaman. Ne oluyor? on yedi artı dokuzdan yirmi altı Newton.
yirmi altı doğu yönünde.
Önce doğu çizdim. Bir de buna tam tersi Bunlar var. Bu ve bu. İkisi de zıt yönlü. Yani on sekiz artı yediden yirmi beş Newton.
yirmi beş Newton.
O da batı yönünde. Ne dedik? <coughs> Zıtsa bunların farkını alıyorum. Yani yirmi altıdan yirmi beşi çıkarıyorum.
bir Newton.
Evet, bir Newton R'miz bu yönde. Evet.
Evet, harika.
Çok güzel. Bir de son olarak bunu yapalım.
Tabii kağıtlarımız kalsın, öğrenciler de görsün hocam.
<laughs> Şimdi yedi Newton'umuz burada var.
<laughs> Buyurun.
on altı Newton burada var. İkisi de aynı yönlü. Hemen ne yapıyorum? Bu ikisini topluyorum.
yirmi üç.
F eşittir yirmi üç Newton dedik.
Niye R demiyoruz mesela buna da?
Çünkü daha henüz heh, aynen.
Diğeriyle karışmasın diye.
Sonra bir de buradakileri aynı yönlü. Bunları da toplayalım kendi arasında.
otuz dokuz Newton.
Heh, bunlar da F eşittir otuz dokuz Newton. Tam tersi. Ne yapıyorduk zıt yönlü olduğu zaman? Çıkarıyorduk, farkını alıyorduk. otuz dokuzdan yirmi üç çıkardık.
on altı Newton.
on altı Newton. Büyük olanın yönü şu taraf.
Batı.
R eşittir on altı Newton.
Evet.
Çok güzel. Hmm, çok sevdiğimiz bir oyun.
Ve
Oynar mıydınız hocam çocukken?
tabii ki.
<laughs> Aşağıdaki halat çekme oyununda çocukların uyguladığı kuvvetler verilmiş. Sol taraf ve sağ taraf ya da bizim deyimimizde doğu batı. Bu oyundaki net kuvveti yani bileşkeyi bulalım. Ne dersiniz?
Tamam, bunların hepsi bu tarafa doğru çekiyorlar. Eğer içlerinde hain yoksa bu tarafa doğru otuz, elli, altmış, yetmiş Newton.
Hı hı. Sağ, <laughs> evet. Hı hı. Çok güzel.
Bu yönde.
Hı. Bir de
Bunlara da bakalım. kırk, otuz, yetmiş, doksan Newton.
yirmi. Heh. O da çok güzel.
Bu da bu tarafa doğru çekiyor.
Hı hı.
Şimdi zıt yönlüler. Zıt yönlülerse büyükten küçüğü çıkartıyordum. doksan eksi yirmi, yetmiş, yirmi Newton olur.
Yönümüz büyük olan.
Yönümüz büyük olanla aynı yönde. Yani batı yönünde yirmi Newton.
Yani batı yönünde yirmi Newton. Bu kadar.
Harikasınız hocam. Ağzınıza sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.